Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız İş ve Başarı'dan herkese merhabalar. Bu kez neredeyiz? Şerefli Koçhisar'dan sizlere seslenmekteyiz. Efendim 25 yıldır alanında uzmanlaşmış olan bir isimle birlikteyiz. Efendim sizleri tanıyabilir miyiz?
Emre Başak, Ankara Şerefli Koçhisarlıyız. 25 yıldır hizmet veriyoruz, memleketimiz için uğraşıyoruz.
Hizmet olarak baktığımızda birçok alanı barındırıyoruz ama sizden de dinlemek istiyoruz. Nelerin hizmetini sunuyoruz?
Biz pazarcılıkta başlamıştık bu işi. Çamaşır sektöründe başlamıştık. Sonra çeşitlendirdik. Her yıl kendimizi yeniledik. İşte 180 metrekare bir dükkandan 1300 metrekareye ulaştırdık. Şu anda ikinci şubemizi oluşturuyoruz inşallah. Burası da 2000 metrekare, 3 katlı. Biz Ankara Şerefli Koçhisar olarak hep yatırımların dışarıya kaçtığı bir memlekette yaşıyoruz. Biz memleketimizde kazandığımız için iş yerlerine, yani istihdam sağlamak amaçlı memleketimizi tercih ettik. İnşallah nasip olursa da işte 24'ü Cuma günde açılışımız var. Allah izin verirse hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Peki içeriye gelen müşteri buradan ne alabilir? Ne sunuyorsunuz?
Biz Başak Home, hayata dair her şey adı altında açtık burayı. Öbür tarafımız zaten yeraltı çarşısı, Başak Yeraltı Çarşısı olarak hizmet veriyor. Aklınıza ne gelirse ya, bizde yok deme alışkanlığımız yok yani.
Evet, çünkü ürün gamınız bayağı geniş, çeşit çok. Örnek olarak sayacak olursak neler var?
Olursa giyim, ayakkabı, züccaciye, ev tekstili, elektronik ürünler, işte masa sandalye takımları, mobilya adına, ya daha sayamadığımız çoraptı, çamaşırdı, binlerce ürün yani.
Peki hizmet kalitenizi artırabilmek için neler yapıyorsunuz?
Şu anda diyebileceğim en güzel konu şu kötü dönemde gerçekten de geçiş dönemleri, zamlar olarak falan memleketimiz için yatırım yapılmayacak bir dönem gerçekten. Biz de gene de bu riski aldık. Memleketimize de güveniyoruz. Yatırımımızı yaptık. İşte hizmet olarak da müşteri memnuniyeti bizim için ya. Önemli olan o yani.
Güzel. Peki bu ürünleri nerelerden tedarik ediyoruz?
Ya bize gerçekten Türkiye'nin her yerinden ürün geliyor diyebilirim yani. İstanbul, Ankara, Konya, yani bayağı büyük destekçilerimiz Konya'da var. Aksaray, yani gerçekten Türkiye'nin her yerinden ürün geliyor ya.
İleriye dönük hedefler, planlar nelerdir?
Hedefimiz inşallah şubeleşmeye gitmek istiyoruz şu anda ama şu anda bize yeterli zaten çok şükür.
Yani 3300 metrekare bir alanda alışveriş merkezlerine sahibiz. Amacımız artık bu saatten sonra bizim halkımıza hizmet etmek yani. O sebepten biz 7.30'dan sabah 7.30'dan gece 12'ye kadar hizmet veren işletmeleriz. Yani bizde önceliğimiz hep iş yani.
Aslında sizler hep iş ve müşteri odaklı olarak çalışıyorsunuz.
Sosyal hayatımız yok yani. Evet, o şekilde yani.
Tebrik ederim sizleri. Ekip olarak baktığımızda donanımlı güçlü arkadaşlarımız var burada. Kaç kişiyle hizmet veriyoruz?
Biz zaten 11 kişi ailecek o şekilde yani 3 kardeşim, bir babam, ondan sonra eşlerimiz, hanımlarımız, çocuklarımız. Biz kendimiz de tezgahın altında büyüdük zaten. Onlar da aynı şekilde yetişip geliyorlar. Yani biz içine doğduk <laughs> diyebiliriz yani.
Çok güzel. Yani anladığımız kadarıyla burası bir aile işletmesi ve aile işletmesi olarak kalacaktır.
Aile işletmesi. İnşallah temennimiz de o yönde. Tabii ki ekip arkadaşlarımızdan da Allah razı olsun. Onlar da olmazsa olmazlarımız. Bizim buradaki hedefimiz 7-8 kişiye ekmek vermek çabamız var. Ama şu anda 4-5 kişi çalışanımız var. İlerisini biz de görmedik. Daha açılmamış bir mağaza çünkü. Açıldıktan sonraki talebe göre belki 3'e düşecek, belki 15'e çıkacak. Dediğim gibi amacımız genç nesili burada tutamadığımız için hani gerçekten bir işsizlik sıkıntısı var burada. O yüzden de göç veriyoruz. Şimdi çocuk dışarı çıktığı zaman aile de peşiyle gidiyor. Ankara olur, Aksaray olur. O şekilde en azından bir 10 aileyi burada tutabilir miyiz? Amaçlı bu yola çıktık diyelim yani.